Aleykümselam kardeşim. Bir şeyler olacak gel.
Bu mu bizim it?
Ta kendisi.
Hani şerefsize bak. Çocukların mal satıyor. Hadi hadi. Ender sen dalga mı geçiyorsun?
Dur.
Hayret.
Abi ne oluyor? Lan dur.
Abi.
Kalk. Lan kalk.
Abi.
Kim için çalışıyorsun? Hı? Ben bir daha sormayacağım. Kimin için çalışıyorsun?
Abi vallahi bilmiyorum.
Konuş lan.
Abi. Abi vurma. Abi.
Ay Mürvet, baksana bu nasıl?
Ay tatlım benim. Onu dünya evine girerken değil, huzur evine girerken giyerim anca.
<laughs> Merak etme, Selim'le evlenince erken çökeceksin zaten. Fazla beklemez gardırobunda.
Sizin tanıdığınız Selim'le benim tanıyacağım Selim bir değil ki.
Bak hemen anlamış kız, görüyor musun? Doğru söylüyorsun. Selim'de kişilik bölünmesi var.
Bak, sizin çocukluğunuz birlikte geçtiğinden dolayı Selim size özenle davranmıyordur. Ama beni direkt müstakbel karısı olarak görüyor. Yani gözümde kral gibi olmak isteyecektir. Göreceksiniz bak, dünyayı ayaklarımın altına serecektir. Pardon. Şunun başka rengi var mı acaba?
Tabii, hemen bakıyorum.
Bu arada erkekler o elinde tuttuğun gibi şeylerden pek hoşlanmazlar canım.
Kübra dışarı çıkalım mı? Almam lazım. Hem erkekler nelerden hoşlanır? Daha kaç fırın ekmek yememiz gerekir öğrenmek için onu konuşuruz.
Derya, bizim bugün Emir'le evlilik yıl dönümümüz.
Aa, ne çabuk geçti ya bir yıl.
Ben Emir'le Kübra'nın nikah şahidiydim de.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Ha, bu arada Selim dedi ki bizim nikah şahidimiz de sen olacakmışsın. Ay, nice mutlu yıllarımızda hep yanımızda olursun inşallah.
İnşallah maşallah. Biliyor musun telaş yapmıştım ben de. Ay dedim 2 dakikadır Mürvet dedim evlilikten bahsetmedi. Acaba acil servise mi kaldırsak dedim. Neyse ki bahsettin kız.
Derya biz çıkalım hadi. Tatlım, biz seni dışarıda bekleyelim. Senin malum işin uzun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.